Rom ve tütünün mükemmel uyumu. Initio markasından Side Effect'le birlikte. Parfüm açılışında rom ve safranla bizi yoğun ve sert bir şekilde karşılıyor. Devamında tarçın, tütün devreye girmesiyle biraz daha karmaşık bir hale gelse de sandal ağacının ve romun biraz yumuşamasıyla çok daha etkileyici bir koku haline geliyor. Bu kokuda bence başrol kesinlikle safran. Koku benim tenimde minimum on saati gördü. Yayılımı iki saati boyunca bir kol mesafesinden yayıldı diyebilirim. Soğuk havalara gidebilecek mükemmel bir kış parfümü. Tütün baskın, baharatlı, boozy, biraz tatlı, biraz da odunsu kokulardan hoşlanıyorsanız bu kokuyu denemenizi tavsiye ederim. Parfüme verdiğim puan on üzerinden yedi nokta sekiz. Bir sonraki incelenecek kokuyu yorumlarda belirt. Kanala abone olup beğenmeyi unutma. İncelenmedik koku bırakmayacağız.